Merhaba Elif.
Merhaba.
Seninle bugün bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu?
Sürpriz bir yumurtanın içinden ne çıktı?
Ne çıktı?
Bakalım hadi. Bak elimde bir tane boş bir yumurta.
Tamam.
Bu boş. Aç bakalım.
Açayım. Açayım ama içeride sallayayım. Ses gelmiyor o zaman. Boş.
Boş.
Ne ya?
Şimdi elimde sana özel çok güzel bir şey var.
Bir şey yok. Sakız kutusu. Çok severim.
Evet. Aç bakayım, renklerine bakalım bir önce sakız kutusunun.
Annem bu buradaydı. Açtım.
Bir yığın sakızımız var. Bilirsen sakız kazanabilirsin. Ya da bir şekerimiz var.
Aa, çok sevinirim.
En çok hangisini seviyorsun? Şeker mi sakız mı?
Yeter.
Tamam o zaman. Seninle oyun oynayalım.
Gözümü kapatacak mı?
Tabii ki kapatacaksın.
Hmm, tamam.
Hadi kapat gözlerini. Ben bulduğu saklayacağım bunlardan ikisini de. Hangisinin olduğunu bulursan ondan hak kazanırsın. Eğer sakızı seçersen bir tane sakız verebilirim sana. Rengini sen bul. Eğer şekeri seçersen şeker senin olacak. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gözlerini kapat. Sana güveniyorum. Bakmıyorsun değil mi?
Evet. Evet, sesli duyuyorum ama.
Duyabilirsin.
Duyunca.
Aa, doğru bakalım. Sakızımız tam oturmuyor. Sakızdan bir tane alabiliriz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sitemiz, sayfamız yeni olduğu için abone olursanız seviniriz.
Annem burada kamerada.
Şimdi baktığın için tekrar değiştireceğim.
Açayım mı? Evet, babamın ki sana baktım.
Ha, tamam. Şimdi kapattın mı gözlerini? İyice kapat.
Kapattım, çok kapattım. Karanlık görüyorum.
Hiç açma. Daha olmadı.
Aç deyince açayım mı?
Aç deyince aç. Aç.
Hangisinden?
Şimdi bak, sakızı bulursan sakız senin olacak. Eğer şekeri bulursan şeker senin olacak. Şimdi sence tahmin et hangisindedir?
Şuradan baktım.
<laughs> Bak bak yoktu ama.
Ben bir daha sana. Ama göremedim ki.
Bir, bir daha mı? E, göremedin. Ne olduğunu biliyor musun içinde sence?
Aa.
O zaman devam edelim. Bir dakika. Hadi hangisi?
Ay.
Arkadaşlar size anneme bir şey söylüyordum.
Evet ama ben cevabı vermedim sana.
Evet, cevabı ben de. Ay, başta bir şey söylüyordum.
Tamam.
Hadi hangisi hangisini? Bu mu?
Ee, sakız buldun.
Şeker istiyordum ya.
O zaman tekrar bir oyun oynayalım.
Tamam. E bunu ne yapacağız?
Hadi. Ben sakız alayım. Şimdi tekrardan başka bir sakız alalım. Kapa gözünü.
Kapattım. Tarağını görüyorum. Anne o zaman bir birazcık şu, şu, şu tarağı açtım ama bir şey göremedim.
Görme zaten. Hangisinde?
Açayım mı?
Aç.
Yaşasın.
Bunda da sakız var. Öbürünü de aç. Aa, sakızımız düştü. O artık senin.
Yaşasın.
O zaman diğer videoda daha güzel, daha özel bir video çekeriz değil mi senle?
Tamam.
O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Sayfam yeni olduğu için abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.